Hocam merhabalar. Ödev 7 Network 2'den başlayın demişsiniz. Network birimi oluşturdum. Data bloğumu oluşturdum. Network 2'yi çizeceğim şimdi. İki tane empty box ekliyoruz. Birincisine norm x. Norm x. İkincisine scale x. Şimdi bunu integer, şurayı real ayarlıyoruz. Girdiğimiz integer bir değeri real bir yüzdelik olarak verecek bize. Bir üzerinden. Bu da o yüzdelik değeri alıp seçtiğimiz aralıkta nereye denk geliyor onu gösterecek bize. Şuraya 0 giriyoruz. Şuraya 27.648 giriyoruz. Şuraya 13.824 yazıyoruz, tam ortası. 13.824 yazdık. Çıkışına da MD4 atıyoruz, double integer. Scale x'i de 0 ile 500 arası ayarlıyoruz. 500 arası ayarladık. Şurayı MD4'ü buraya atıyoruz. Yerinden aldığı çıkışı buraya verecek. Şuraya MD8 atıyoruz. MD8, şunlara bir isim verelim. Rename tag'ten şu MD4'e işlem diyoruz. MD8'e de sıcaklık diyoruz. Dedik hocam. Burayı ayarladık. Şimdi içeriye aktaralım, simülasyonumuzu çalıştıralım. İçeriye aktardım. Şuradan load dedim. Şöyle yükleyelim. Start all diyelim. Tamamdır. Şuradan gözlüğümüzü açalım. Tam yarısını girdiğimiz için bir üzerinden yüzdelik olarak 0,5 yarısı tam. Onu da aldı buradan, yüzdelik olarak hangi aralığa denk geliyorsa çıkışını onu verdi, 250. Buraya bir de okul numaranızı girin demişsiniz. Bir saniye. Buraya bir de okul numaranızı girin demişsiniz. Videomuz devam ediyor değil mi? Şuraya 33 benim okul numaram. 3300 yazalım.
Yazdık hocam. Tekrardan bunu bir içeriye aktaralım. Yes diyelim. 3300 0,11'lik bir dilimine denk geliyormuş buranın. 0,11'lik dilimi de aldı şu ikisinin arasında 59,67 dereceye denk geliyormuş. Norm X, Scale X bu işe yarıyor hocam. Şimdi network birimize gelelim. Network birimizde de bir mux'umuz var burada. Bir TP'miz, bir CTU'muz var. Buradaki mux şu K'ya girdiğimiz değere göre inlerden alacak ve çıkış verecek. Şu an 0 burası. In 1'i çıkışa veriyor 5 saniye. Oradaki çıkışı da alıp bunun PT'sine giriyor ve 5 saniye olarak ayarlıyor TP'mizi. Şuradan start verdiğimiz zaman 5 saniye sayıp motoru kesecek. Buradaki K değerini de şuradan CTU'dan arttırıyoruz. CTU'nun CV'sine Kadir Deniz değer girdik. Şuraya da Kadir Deniz start girdik. Şöyle F2, F3 yaptığımız zaman artıyor. Şu an 2'yi aldık mesela. In 2'yi verecek bize. O da 11 saniye. Bu sayı olur da 4'ü geçerse direkt else verecek. 4 üzerindeki herhangi bir sayıda sürekli olarak else verecek bize. Bir dakika, onu da göstereyim hocam. Şuradan şöyle F2, F3 yaparak 4'ün üzerinde 5'e çıktık şu an. 4'ün üzerindeki herhangi bir sayıda bize else veriyor ve çıkışımızı bir dakikaya aldı. Şu şekilde çalıştıralım. F2, F3 durdurayım, bir dakikasını doldurduğunda göstereyim. Devam ediyoruz hocam. Şimdi bir dakikasını tam doldurduğunda motoru kesecek. Bu şekildeydi bu kısım. Data blokta da çalışmayı gösterin demişsiniz. Şu şekilde burada değerimizi gösteriyor. Şuradan değeri isterseniz bir sıfırlayalım. Sıfırladık. Data bloğa girdiğimiz zaman değeri sıfır gösteriyor. Şurada true false yapabileceklerimiz var. Onları buradan true false yapabiliriz. Burada hepsi false gözüküyor şu an zaten. Hepsini true yapalım. Onu da göstereyim hocam. Şöyle F2 buraya verelim. Bir tane de buraya verelim. Burayı da true yaptık. Şuraya da verelim. Burada true oldu hocam. False'ların hepsini true yaptım. Şu şekilde geldiğimiz zaman burası hep true oldu. Motorumuz false şeklinde. Motoru da şöyle true yapalım. Şöyle false'ları da true yaptım. Burada bir de sayıcının değerini gösterebiliyoruz. Şöyle reset verdiğimiz için gösteremiyoruz, pardon. Reset iptal et. Burada bir de sayıcının değerini de gösterebiliyoruz. Bu şekildeydi hocam videom. Teşekkürler, iyi günler.